Evet, herkese merhabalar. Kızılcıklı Mahallesi ile Balkan Mahallesi'ni birbirine bağlayan bulvar üzerindeyiz. Siz şu anda buraya baktığınız zaman böyle bol şantiye alanları, ondan sonra inşaatlar, toz toprak görüyor olabilirsiniz. Ama e, bu durduğum noktadan bir beş yıl sonra tekrar bir video çekeceğim. Neler değişmiş, neler olmuş hep birlikte göreceğiz. Burası yolun iki tarafı dükkanlarla çevrili. Böyle e, lüks bir cadde olacak. Modern bir cadde olacak. Bu arkamda görmüş olduğunuz alan da A V M projesi. Şu anda başlamış. Çekiç sesleri geliyor. Çekiç seslerinin gelmesi insanı çok motive ediyor. Emin olun. Yatırım fırsatı kaçırmayın. Yatırım bu zaman yapılır. O zaman aldığınızda çok karlı olmayacaksınız. Bugün aldığınızda bu bölgede çok karlı olacaksınız. Herkese iyi günler diliyorum.